Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Size incir dolması yapacağım inşallah. Şöyle ben önceden ıslatmıştım. Onu size göstereyim. Hazırlık amaçlı. 15-20 dakika sıcak suyun içinde yarım kilo kadar incirimiz var. Burada 40-45 tane kadar incirim var. Onu ıslatıyorum sıcak suyla 15-20 dakika dediğim gibi. Ondan sonra doldurma aşamasını göstereceğim. Biraz ıslansın, kendine gelsin, yumuşasın incirlerimiz. Daha sonrasında nasıl doldurduğumu göstereceğim ve pişirme aşamasını göstereceğim size. Merhaba arkadaşlar. İncirlerimiz oldu artık. Yumuşadı. Artık kıvama geldiği için içlerine bakın şu şekilde oydum. Yine göstereceğim ben size. Çanak şeklini verdim. Bunların içine şu şekilde cevizler konacak. Şöyle şöyle yapacağız. Bakın. Şöyle şöyle. Nasıl oyduğumu da göstereyim ben size yine. Buradaki şeyleri temizliyoruz. Uçlarını temizliyoruz. Şöyle bir makas yardımıyla. Bakın. Elinizde şu şekilde ya da arkasından da hangi şekilde kolayınıza geliyorsa açıyorsunuz. Ortasına şöyle bir ceviz koyuyoruz. Bakın. Dediğim gibi çanak şeklini oluşturacağız. İncirlerimiz yumuşadığı için daha kolay oluyor çanak şeklini oluşturması. Şu şekil, şu şekil. Bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi incirlerimizin içini doldurduk cevizlerle. Oyduk ve doldurduk. Birkaç tane daha incirim kaldı. Ben üstüne onları da ilave edeceğim. Ondan sonra şekerini dökeceğiz. Şöyle bir bakın, tekrar göstereyim. Dediğim gibi içlerine şuradaki sap kısımlarını makasla alırsanız daha kolay olacaktır. Ondan sonra bu şekilde yaparak bakın tekrar gösteriyorum size. Şöyle şöyle çanak şeklinde ve cevizlerimizi şöyle oyduğumuz yerlere yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi cevizlerimizi doldurduk. Şimdi şekerini ilave ediyoruz. Bir kase kadar şekerim var. Üzerine şöyle gezdiriyoruz. Her tarafa gelecek şekilde. Su ilave ediyoruz şimdi.
2,5 kase su yeterli gelecektir. Şimdi pişirmeye veriyoruz artık. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı artık. Koyu bir kıvam alıncaya kadar kaynayacak. Ondan sonra altını geçireceğiz. Bakın arkadaşlar, tatlımız kendine geldi. Kıvam almaya başladı artık. Birkaç dakika sonra kapatacağız altını. Evet arkadaşlar, tatlımız oldu artık. Gördüğünüz gibi boşaltıyoruz. Şu şekilde ben biraz almıştım zaten üstünden. Bakın kıvamını da göstereyim şöyle size. Bu kadarcık bir şey kalmış içinde. Şöyle göstereyim hatta. Bakın. Çok az bir sıvı kalmış içinde. Tamamdır arkadaşlar. İncir tatlımız hazır yenmeye. Afiyet olsun. Beni takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi lütfen unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Afiyet olsun. Hoşça kalın.